Merhaba arkadaşlar, yedinci sınıfın altıncı ünitesinin ikinci bölümü olan bitki ve hayvanlarda üreme, büyüme ve gelişmenin soru çözümleriyle devam edelim. Başlayalım. Yasemin öğretmen öğrencilerden tomurcuklanma ile üreyen canlılara birer örnek vermelerini istiyor. Yukarıdaki cevapları veren öğrencilerden hangisi soruyu doğru yanıtlayamamıştır diyor. E, tomurcuklanarak üreyen canlılara örnek neler vardı zaten? Hidra, mercan, bira mayası ama deniz yıldızı yani Barış bu cevaba yanlış vermiş. Çünkü deniz yıldızı nasıl e, üreme gerçekleşiyordu? Rejenerasyonla. Şimdi demiş ki bana aşağıda verilen rejenerasyon olaylarından hangisi aynı zamanda üreme ile sonuçlanır? Hani konumuzu anlatırken de dikkat etmemiz gerekenlerden birisi demiştik. Deniz yıldızının kopan kolunu tamamlaması. Diğer sorumuza bakalım. Rejenerasyon olaylarından hangisi aynı zamanda üreme ile sonuçlanır? Bu konuyu anlatırken dikkat etmeniz gerektiğini söylemiştim zaten. Şimdi deniz yıldızının kopan kolunu tamamlaması diyor bak. Ne yapıyor? Burada yeni bir canlı oluşmuyor. Kertenkelenin kopan kuyruğunu yenilemesi. Bak, yenileme olayı bir üreme söz konusu değil. Yengecin kopan çenesini onarması. E çenesi kopmuş, orayı tekrardan onarıvermiş. Tutup da oradan yeni bir canlı oluşturmamış. Ama ikiye bölünmüş yaslı solucanın yani planaryanın her bir parçasının kendisini tamamlaması. Şimdi bak ikiye bölünüyor, her bir parça kendisini tamamlıyor. Yani yeni iki tane canlı oluşmuş oluyor. E bu durumda da üreme ile sonuçlanmış oluyor. Amipin üremesi verilmiştir. Üreme çeşidi hangisiydi? Ne yapıyor bu canlı baktığımız zaman? Bölünerek üreme gerçekleştiriyor diyoruz. Şimdi şöyle gelelim bir diğer sorumuza. Tabloda eşeyli ve eşeysiz üremeye ait bilgiler verilmiştir. Buna göre eşeyli ve eşeysiz üremeye ait özellikler tiklememizi istiyor bizden. Şimdi bakalım. Döllenme gerçekleşir. Döllenmek nerede gerçekleşiyordu? Eşeyli üremede. Üreme hücreleri rol almaz. Kimde? Eşeysiz üremede. Kalıtsal çeşitliliğe katkıda bulunur. Eşeysiz üreme birbirinin aynısıydı zaten. O yüzden eşeyli üreme diyoruz. Ana canlıya aynı kalıtsal özellikle yavru bireyler oluşur. Bu da kimde? Eşeysiz üremede diyoruz. Bir diğer sorumuz eşeysiz üreme ile ilgili olarak hemen hatırlıyoruz. Eşeysiz üremede ne yoktu? Üreme hücreleri yoktu. Ondan sonra kalıtsal çeşitlilik sağlanmıyordu. Yani ana canlının tıpatıp aynısıydı. O zaman şöyle bir bakalım. Üreme hücreleri oluşturulmaz. Evet. Döllenme olayı görülür. E zaten döllenmenin e, şey döllenme olayı görülmez pardon. Ne yapıyor? Canlı kendi kendisine e, gerçekleştiriyor üremeyi. Kalıtsal çeşitlilik sağlamaz. E, anasının tıpkısı demiştik. O yüzden kalıtsal çeşitlilik sağlamaz diyoruz.
Devam edelim. Yukarıdaki çiçek resminde çiçeğin bazı kısımları oklarla gösterilip numaralandırılmıştır. Birazcık daha yaklaştıralım. Hangisi yanlıştır diyor. Bir de üretilen polenler beşe taşınmasına tozlaşma denir. bire baktığımız zaman burası neresi? Diş, erkek organın başçık kısmı. Başçıkta polenler oluşuyordu. Nereye gidiyordu? Dişicik tepesine gidiyordu. Ve oradaki olaya biz tozlaşma diyorduk. iki. Rengi ve kokusuyla böcekleri çekerek tozlaşmaya. ikinin adı neydi? Taç yaprak. Evet. E, böcekleri kendine çekerek tozlaşmaya yardımcı olur. Dördüncü bölge gelişerek e, döllenmeden sonra tohumu ve meyveyi oluşturur. E, hayır, burası neresi? Çanak yaprak. Çanak yaprak ne yapıyordu? Tomurcuk hali koruyordu sadece. Üçüncü ise yumurta hücresi üretiliyor ve döllenme burada gerçekleşiyor. O zaman yanlış olan cevabımız Ceyhan oluyor. Çimlenme sırasında aşağıdaki faktörlerden hangisi gerekli değildir? E, çimlenme için biz zaten ne demiştik? Su, oksijen ve uygun sıcaklık gerekiyor demiştik. O yüzden bizim ışığa ihtiyacımız yok. Tamer çiçekli bitkilerin üremesi sırasında meydana gelen olayları sırasıyla defterine yazmış. Yazdığı olaylardan hangi ikisinin yerini değiştirirse yaptığı sıralama doğru olur diyor. İlk önce e, ne olacaktı? Tozlaşma gerçekleşecekti. Döllenmeden önce orada bir polen tüpü oluşacak. Daha sonra döllenme gerçekleşecek. Yani iki ile üçü yer değiştirdiğimiz zaman sıralamamız doğru olacak. E daha sonrasında tohum ve meyve oluşacak. En sonunda da çimlenme görülecek diyoruz. <clears throat> Devam edelim. Gerçekleştiği kısımlar doğru olarak boyanırsa tablonun görünümü demiş. Polenlerin taşındığı ilk kısım neresiydi? Dişicik tepesi. Tohumu ve meyveyi oluşturan kısım neresiydi? Yumurtalık. Tomurcukken çiçeği koruyan kısım ise çanak yaprak. Bu da nerede? A şıkkımızda. Yukarıdaki düzenekleri hazırlayarak deney yapan Fulya'nın araştırma sorusu hangisi olabilir? E bakıyoruz şimdi. Nemli pamuk, kuru pamuk. Fasulye tohumları, fasulye tohumları ikisi de aynı. Sıcaklıkları aynı, karanlık ortam aynı. E burada hemen ben soruyla şöyle bir konuşuyorum. Farklı olan ne var burada? Nemli pamuk ve kuru pamuk var. Peki soruma bakalım şimdi. Yukarıdaki düzenekleri hazırlayarak deney yapan Fulya'nın araştırma sorusu hangisi olabilir? Ben aslında soruyu buldum ama yine de cevaplarıma bir göz atayım. Çimlenme süresi tohum çeşidine göre değişir mi? İyi de ikisi de fasulye tohumu. Niye değişsin ki? Çimlenme için su gerekli midir? E biri nemli pamuk, birisi Kuru pamuk elbette ki gereklidir. Çimlenme her sıcaklıkta gerçekleşir mi? İyi de ben ikisini aynı sıcaklıkta almışım. Onu da bilemem. Çimlenme sırasında ışık gerekli midir? Hayır, zaten ben bunları nerede yapıyorum? Karanlık ortamda yapıyorum. Hayvanlarda üreme, büyüme ve gelişme ile devam edelim birazcık da. Yukarıdaki canlılarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. bir ve dört numaralı canlılar. bir ve dört numaralı canlılar kim? bir kuş, dört de kedi. Bunların döllenme dişi vücudunda mı oluyordu? Evet, bunlar da iç döllenme gerçekleşiyordu. iki numaralı canlı başkalaşım. Aa, balıklar başkalaşım geçirmezler. bir ve dört numaralı canlılar, evet kuşlar ve memeliler yavrularına bakarlar. üç numaralı canlılarda embriyo gelişimi vücut dışında tamamlanır. Dış gelişmeden bahsediyor. O da kurbağalar için doğru. O yüzden cevabımız Bursa olacak. Sena ödevindeki tabloyu yukarıdaki gibi doldurmuş. Buna göre Sena tablonun hangi kısmında yanlış yani hatalı işaretleme yapmıştır? Bakalım birincisi için. Balık dış ortamda embriyo gelişimi. Evet, dış gelişme balıklarda görülüyor. O yüzden bir doğru. İkiye bakalım. Dişi vücudunda döllenme. Hemen hatırlayalım. Kurbağalarda dişi vücudunda döllenme yani iç döllenme değil, dış döllenme gerçekleşiyordu. Bundan dolayı yanlış oldu. Timsahlara bakalım. Dişi vücudunda döllenme, dış ortamda gelişme. Evet, timsahlarda iç döllenme, dış gelişme oluyordu. Doğru. Kuşlara baktığım zaman iç döllenme, iç gel- şey dış gelişme ve yavru bakımı vardı. Bu da doğru. O yüzden cevabımız Bursa'dır diyoruz. Gelelim kurbişlere. Kurbağanın hayat döngüsüyle ilgili bir görsel verilmiş. Buna göre kurbağaların hayat döngüsüyle ilgili olarak hangileri doğrudur diyor. Kurbağaların yumurtalarına taşıdıkları besin miktarı gelişmenin tamamlanması için yetersizdi. Evet, başkalaşımın zaten amacı neydi? Buydu. Larvalar dışarıdaki besinleri kullanarak kime dönüşüyordu? İri başı oluşturuyordu. Yumurta ve spermlerin çekirdekleri e, suda birleşerek zigotu oluşturuyordu. Aynen, yani bu da dış döllenme. O yüzden hepsi doğrudur diyoruz. Yumurtayla çoğalır ve yavrusuna bakar. O zaman aklımıza kimler gelecek? Kuşlar gelecek. Peki kuşlar yavrularını sütle beslerler mi? Tabii ki de hayır, beslemezler. Aklınıza kuş sütüyle beslerim seni gibi durumlar gelmesin. O sadece bir şarkı yani. Döllenme dişi vücudunda gerçekleşir. Evet. Kuluçkaya yatarlar kuşlar. Evet. Embriyo gelişimi vücut dışında tamamlanır. Dış gelişme. Evet.
Resimdeki canlılardan hangileri başkalaşım geçirir diye sormuş öğretmenleri. O zaman cevabını bulalım biz de. Köpekler başkalaşım geçirirler mi? Hayır. Kelebekler? Evet. Tırtıldan kelebeğe dönüşüyordu. Fareler? Hayır. E, kurbağalar da canım kurbişlerim de ne yapıyordu benim? Başkalaşım geçiriyorlar idi. Canlılardan hangisinin çoğalma biçimi diğerlerinden farklıdır? Balıklar ne ile çoğalıyor? Yumurtayla. Kurbişler yumurtayla. Yılanlar yumurtayla ama balinalar doğurarak diyoruz. Hayvanlarda üreme, büyüme ve gelişme ile ilgili yorumlardan hangisi doğrudur diyoruz. Evet arkadaşlar, soru çözümlerimiz de bu kadar. Konumuzu tekrar edelim. Kendi kaynaklarımızdaki soruları da güzelce çözelim. Kendinize çok iyi bakın.